Yükleniyor.
Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta attığım
Bunun enerji gelmedi.
projemize destek videosunda adım adım ilerliyoruz. Bağış gelmiş.
Aa, bizim bir işte bir terslik mi var amına koyayım?
Projemize yatırımcılar, yeni yatırımcılar bulduk. Bu yatırımcılarla beraber ilerliyoruz.
Kanka bak, sıkıntı var.
Şimdi bu LED'e yazı yazacağız. Nereden yazacağız?
Alperen bunlar ne diyor?
Ne diyorlar?
Ne diyor bunu ya?
Not in ein rest.
Bir tutar mısın videoyu? Sen kendine çek. Pasta için ekrana yazmak istediğiniz yazı. Nerede ne diyor lan? Neyi soruyorsun?
Şurada oğlum. Aşağıda en altta hata raporu.
Gençler biz şimdi 2005'teyiz değil mi?
Evet.
Görüntü kalitesine bakarsan 2005 derler herkes. 2005 YouTube. İlk Arduino. <laughs>
Ne bileyim ben ne diyorum, bana niye soruyorsun?
Hay amına koyayım.
Ha yan çek, yan çek, böyle olunca yamuluyor.
Ne biliyorum ben, İngilizcen yok mu oğlum?
İngilizcem var da orada ne bileyim ben ne yazıyor.
Hay amına koyayım seni.
Her İngilizcemi sen tripod olarak işe başla.
Serhat üzgün. Serhat çok üzgün.
Kanka bu hocanın bilgisayarını hocayı isteyelim abi. Şu bize yazdığımız yazıyı onun bilgisayarından atsın. Her şey tamam, şuraya buna niye güç gelmiyor dediniz?
Hüseyin Hoca'nın numarasını almak gerekiyor.
Almadınız mı?
Hüseyin Hoca'nın numarasını almadık. Sadece mail var.
Şuna niye gelmiyor güç?
İşte güç neden gelmiyor?
Ben bir Hüseyin Hoca'ya mail atayım.
Şu boşta zana ondan olabilir mi?
Hangisi boşta?
Şu çıkmış.
Aha.
Ya oğlum nereye çekiyorsun?
Aha.
Göster de. Bu nereden?
5 volt çıkmış. 5 volt doğru volt yer voltu mu ama?
Volt çık. 5 volt çıkarsa nereye gelecek?
Oraya gelecek.
Bak bakayım geldi mi?
Aha geldi.
Siktir git.
Vallahi geldi.
Ha.
Vallahi geldi. Gençler geldi.
Dur dur dur, düzenliyorum dur.
Sezer arıyor da açamayacağım şu an. Sezer'i arasanıza.
Orospu <laughs> Sezar yazdırıyor mu?
Bak elektrik geldi arkadaşlar. Demin 5 voltluk kablomuz yerinden çıkmış.
Abi parlaklık bu.
Tamam.
Tam parlaklık ayarını buldun mu?
Parlaklık mı?
Evet.
Aa.
Dur bakayım.
Subhanallah.
Bir daha yap. Oğlum göstereyim şunu.
Dur şimdi.
Bak.
Aa. Aa, oğlum 10 numara yaptık ha. Sabahtan beri buna uğraşıyoruz. Fulle parlaklığı fulle. Bilgisayarda elektrik var. Fulle fulle.
Fulledim bu kadar.
Fulledin mi?
Şimdi dur, araçlardan koma 6'ya çeviriyorum.
Şimdi bunun bekle. Bunun yazılımını Serhat yapıyor.
Kontrol ediyoruz.
Süleymancı Serhat.
Evet kardeşim, bir hata çıkmadı.
Çok mutlu, çok mutlu oldum lan.
Kullandı. Ver Arduino'ya.
Başardık.
Verdim Arduino'ya.
Ver Arduino'ya.
Merhaba YouTube geliyor şu an.
İnşallah geliyor. Yükleme tamamlandı.
Merhabalar amına koyayım.
Sus sus sus. Küfür yazdın mı?
Merhaba amına koyayım yazdı oraya.
Ne yapıyor? Ne sayıyor lan bu?
Bir şey mi sayıyor?
Ona bir komut vermişsin sen.
Bir şey sayıyor.
La oğlum sayı sayıyor. Burası gözükmüyor.
Aa, sayı sayıyor bir de. Sayı sayma şeyi verdim ben. 100'e kadar sayı sayacak.
Niye?
Nerede?
100'e kadar sayıp ne yapacak?
Evet.
Nerede yazıyor? Ha, aynen sıfırdan
Ya oğlum ters.
100'e kadar.
O i oradan geliyor.
Tamam, şuraya 30.
100'e kadar sayacak o.
Ondan sonra mı çıkacak?
Bak şimdi ne yapıyorum bak. Bak şimdi bak.
Çalıştırdık amına koyayım.
Çalıştırdık.
Bak şimdi. 25 ne?
Aslında çok...
20'den saysın.
20'den saysın 50'ye kadar.
Bakın arkadaşlar, ben size bunu da açıklayayım kısaca.
Tamam, kontrol ediyoruz. 20'den 50'ye kadar sayacak.
Bu Arduino Uno'muz.
Ya resetlememiz gerekmiyor mu öncesinde?
Bu Arduino Uno'dan bilgisayara bağlantı kablomuz
Reslendi.
Merhabalar amına
böyle
Yükleniyor.
koyayım YouTube.
geliyor.
Aha.
Bu da...
Bu kadar. Aha.
Yazdı mı lan?
Oldu.
Çalıştırdık amına koydum.
Sadece yazı yapacağım şimdi.
Oğlum zaten çalışıyordu lan. Oğlum ya ekrana gözükmüyor ya.
Kanka dur dur. Arka kamerayla çekmen lazım bunu.
Parlıyor.
Arka kameraya al.
Ya arka kameraya nasıl döneyim şimdi ya?
Şimdi bu saniye ayarı olması lazım.
Durdurmaymış o ya. Neyse, arka kamera marka kamera uğraştırmayın. Evet, bu LED'i lehimlemiştik şuralarını. Bu lehimlerden
Bunu Muhammed Hoca'ya çekip atman lazım. Şu an sayıyor. Kendisi sayıyor bak. Sadece sayıyor şu an.
telefonda parlaklık ayarı kapattın mı?
Alperen şu an hayır.
Kapandı mı?
Şu an bir şey oldu.
Şuradan parlaklık ayarı gidiyor. Bunun arkasında güç kablosu falan var. Güç kablosunu şuradan aldık.
Yaptık lan. Bunu videoyu çeksene doğru düzgün. Babama atayım amına koyayım.
Lan.
Övünsün amına koyayım.
Para gitti lan. Program çalıştı lan.
Şunu düzgün bir videoyu çek.
600 lira verdik biz bu projeye.
Tamam, yeni proje atıyorum.
Evet, ilk yatırım yapanların ilk ayakları,
Ne yazdırayım abime?
Zana acar yazsana.
senetleri yükseldi. Kolyemi de göstereyim ya.
Orospu.
Yok ya, kro gibi gözüküyor. Kolye işte kalsın arkadaşlar. Bir de motorumuz var satılık.
Ver. Ver programı. Ver yazıyor.
Dur dur oğlum, bekleyin ya.
Dur dur ben çekiyorum.
Ben bu ana tanıklık etmemiz lazım.
Ben çekiyorum. Bekle ben çekiyorum. Ben çekiyorum onu.
Kodu atıyor.
Evet, geliyor.
Yükleniyor.
Ekrana geliyor.
Orospu Alperen.
Küfür mü yazdınız?
<laughs>
Evet.
Yazdı mı?
Evet. Yazıyor kanka şu an. Orospu Alperen yazıyor.
Orospu Alperen yazıyor.
Ne yazdırayım kanka?
Oğlum şey yazdırsana.
Abi Alperen yok.
Abone olun yazdırsana. Abone olun.
Abone olun.
Hemen yazacak mı? 100'e kadar bekleyecek miyiz yine?
Dur, hayır. Saymıyor ki şu an.
Orospu Alperen yazdırmış piçler ya.
Dur dur. Bak şimdi abone olun yazdıracağım. Bildirimleri açmayı unutmayın yazdıracağım sonra.
Ah yazdır. Ya ama ters yazdır.
Nasıl yani?
Uno, ulon. Oğlum tersini yazdır. Kamera ters gösteriyor ya.
Abone olun atıyor.
Bunu Hüseyin.
Programda hata var, dur. Bunu yine kapatacağım.
Ya Orospu Alperen'i sil şuradan ya.
<laughs>
Allah'tan ters yazıyor. Vallahi çok iyi iş başardık ya.
Oy.
Yaptık lan sana.
Yaptık amına bile koyayım.
Vallahi. 3 tane.
Süleymancı.
Bir Süleymancı, bir Şırnaklı, bir de Sivaslı.
<laughs>
Merhaba dünyayı nasıl yazıyor acaba, ona da bakayım.
Otur. Merhaba dünya falan ya.
Hello world.
Merhaba dünya.
Merhaba dünya yazıyor kanka.
Merhaba.
Orospu Alperen daha güzel de.
<laughs> Bu böyle kaldı.
<laughs> O böyle kaldı.
Oğlum.
Tamam dur kanka, şeyi atıyorum.
Oy.
Evet. Ya ama onu düzelteceğiz ya. Kalmayacak öyle.
Merhaba dünya yazması lazım şu an.
Vallahi çok mutlu olduk ya.
Yükleme tamamlandı. Merhaba dünya.
Ya merhaba dünyayı ne yapayım? Abone olun, abone olun ya.
Nasıl şimdi ben burayı böyle geçerli yazı yazdırabileceğim mi lan?
Hı?
Geçerli yazı. Biraz önceki sıfırdan 1'e kodu vardı ya. Onu biz sıfırdan 1 yerine değil de merhaba dünyayı şeye gönderse. Merhaba dünyadan gelip abone ol.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar.
Bir saniye bir şey deneyeceğim.
En sonki projemiz hakkında konuşma videomuz vardı.
Alperen.
Ondan sonra bir günde oturup yaptık bu projeyi.
Bir kapatmasana. Bir şey deneyeceğim.
Videoyu kapatmayayım mı? Videoyu mu kapatmayayım?
Aynen.
Bir şey daha deneyeceğiz.
Şimdi burada merhaba dünya yazacak.
Sezer. Kütüphanede. <laughs> Kütüphane.
Gloria'dayız, Gloria'da.
Gloria'nın Gloria kütüphane.
Bak şimdi şuraya mesela.
Oğlum 10 numarayım ha. Bugün
Ulan programı yaptık.
sessiz konuş oğlum.
Sezer. Programı yaptık. İlkin Orospu Alperen komutunu verdik.
Oğlum az sessiz konuş lan.
LCD ekranda Orospu Alperen diye kaldı öyle. <laughs>
Dur bakayım ne olacak.
Hadi ya.
Oğlum Serhat şu kodu düzelt lan.
Ne yazıyor ki orada?
Şu an ne yazıyor?
Merhaba dünya.
Merhaba dünya yazıyor.
Heh tamam.
Ben buna başka bir şey yazdırabiliyor muyum ya?
Merhaba dünya. Bizim zaten
Aa bak 5.3'te neler varmış?
ben bunu elektrikçiye anlatsam hocaya anlatalım, bizi direkt 3. sınıfa versin. Bizi boşa uğraşmayalım bu gerizekalılarla. Bizim sınıfımızın hepsi gerizekalı demek ki. Biz bunu yapabildiysek. Sanki çok büyük bir şey de. Ama şunun parlaklık ayarı olması.
Ha orospu was not declared.
Oğlum onu sil ya.
Tamam, sıfırlayacağım, yeni şey ekleyeceğim.
Bilgisayarınızı kırarım vallahi. Bu başarı hepimizin arkadaşlar. Bu başarı bütün destek...
Bu başarı hepimizin, evet.
İlk videoyu destekleyen 30 kişi falan vardır.
Şunu düzgün, harbiden düzgün bir video çekelim de.
Normalde attığım... Aynen.
Muhammed Hoca'ya atacağız ya. Sen düzgün bir video çek.
Bu videodan sonra bir de yardım...
Hüseyin Hoca'ya.
Sen hatta şimdi başla kanka.
Bütün adımları step by step hepsini anlatacağız arkadaşlar.
Yazılımı da görsün. Anlatalım.
Kendinize iyi bakın. Sen ne yazdıracaksın? Bekleyeyim mi videoyu? Bekleteyim mi? 10 dakika oldu.
Olmadı.
Merhaba Hüseyin yaz.
Düşündüğüm olmadı.
10 dakika olunca para geliyor ya.
<laughs> Reklam gireceksin. AdSense'i açalım.
Merhaba Hüseyin yaz.
Elon Musk'a küfür ettireceğim.
Neyse abone olursunuz arkadaşlar bundan sonra siz. Alperen Ateş parantez içinde elektrikçi elektronikçi.
Merhaba.
Hüseyin.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.